Mahallinden derhal uzaklaştırırız.
Şimdi onu biraz daha vatandaşın gözünde e, canlandırmak açısından e, yani bir arsa varsayalım. E, burada bir çalışma yürütülecek.
Evet.
E, siz ne zaman devreye giriyorsunuz? E, ve bu süreç içerisinde e, mesela sizin yetki ve sorumluluklarınız neler? Uygunsuz durumda mesela durdurabiliyor mu yapı denetim e, o inşaatın e, gidişatını? Nasıl yetki sorumlulukları var?
Şöyle oluyor, vatandaşımız bir e, ev yapmaya karar verdiği zaman bu evle ilgili olarak öncelikle e, bu konuda e, uzman olan, yetkin olan bir e, teknik personele ihtiyaç duyar. Bunlar inşaat mühendisleri ve mimarlar ve diğer konusunda uzman teknik e, personellerin oluşturduğu proje e, ofisleri oluyor. E, vatandaşlarımız bu ofislere gittikleri zaman veya e, yapmak istedikleri binayı bütçeleri doğrultusunda yapamaz durumda oldukları zaman da bu işin meslek erbapları olan müteahhitlerimize veya yüklenicilere gittikleri zaman onlar da aynı şekilde bir teknik personelle çalışmak e, durumunda kalıyorlar. E, projelerle ilgili olarak e, arsaların bulunduğu yere yapacakları binanın da nasıl bir bina olduğunu e, arsaların bulunduğu belediyelerin e, imar müdürlüklerinden aldıkları belgelerle e, görebilirler ancak. E, arsaya yapılacak bir yapı ile ilgili olarak e, teknik bir personel bir proje çizdiği zaman Ayşegül Hanım bunu öncelikle ilgili belediyesine götürüp bir ön onaya tabi tutar. Vatandaşımızın talebi doğrultusunda çizilen bir projedir bu. Projenin içerisinde deprem yönetmeliğine uygunluk şartları, yönetmelik ve diğer kanunlara uygunluk şartları da yer alır. Ee, ilgili belediyesi bu projeyi eğer e, uygun bulursa e, vatandaşımız bu binayı yapmaya e, artık hak kazanmış demektir. Bu noktada yapı denetim e, kuruluşları görev almaya şöyle başlıyor. Yapı denetim kuruluşuna eğer o projeyi yapmaya e, uygunluk kazanmışsa ilgili belediyesi tarafından kanunlarımız e, havuz sistemi dediğimiz bir sistemle atama yapıyor. Bu atama belediyeler kanalıyla başlıyor. Yani ilk kurum belediye oluyor. E, ilgili iş bizim tarafımıza Çevre Şehircilik Bakanlığımızın sistemlerinde atanıyor. Bu iş atandıktan sonra e, biz bu parselle ilgili yapılacak işlemlerle alakalı öncelikle çizilen projeler, binanın araziye uygun olup olmadığı, orada yapılan işlemlerin daha proje aşamasındayken kontrollerini yapmaya başlıyoruz. Bunların içerisinde e, statik hesapları, betonarme projeleri, zemin etütleri, elektrik tesisat projeleri gibi bütün projeler bütününü oluşturan tüm dokümantasyon var.
Burada biz bu kontrolleri yaparken projeyi yapan e, teknik personellerle de bir araya geliyoruz. Eğer bir e, gözümüze çarpan sıkıntı varsa e, bu sıkıntının çözümü için ortak birlikte hareket ediyoruz. Arsa sahibini bilgilendiriyoruz. Değiştirilecek şeyler varsa bunları değiştiriyoruz ve belediyemize ulaşmadan önce biz de fikirlerimizi beyan ederek belediyemize projelerin bizlerden kontrol edilmiş son halini ulaştırıyoruz. Hmm. Belediyemiz yapı denetim kuruluşlarından projeler geldikten sonra kendileri de kontrol ediyor. Yani burada bir belediye içerisinde de bir kontrol mekanizması oluşuyor. Dolayısıyla vatandaşımızın şunu bilmesi gerekiyor. Hem belediyelerimizde hem yapı denetim kuruluşlarımızda binalarımız inşai faaliyete başlamadan önce sürekli bir kontrol mekanizması var. Bu kontrol mekanizması neticesinde eğer proje e, tüm şartları sağlıyorsa deprem yönetmeliği, kanun ve yönetmelikler çerçevesinde yapıya ruhsat kesiliyor. Ruhsat kesildikten sonra yapı denetim kuruluşu e, inşaatın yapılacağı <clears throat> alanda e, inşaat faaliyetleri başlamadan önce gerekli güvenlik önlemlerinin alınmasını sağlıyor. E, bu güvenlik önlemlerinin alınması inşaatın bir nevi artık başlaması anlamına geliyor. Ve yapı ile ilgili projeye uygunluk, gelen malzemelerin kalitesinin ölçülmesi, bu malzemelerde karşılaşan sorunlardan dolayı malzemelerin kullanılmaması, inşaatın e, tüm e, inşai kalemlerinin bitimine kadar yapı denetim kuruluşu bizzat hem inşaatın başında durarak e, hem de inşaatı kontrol ederek. Ama genelde bu konuda şöyle bir durum var. E, bizler yapı denetim kuruluşu olduğumuz için yapı denetim kuruluşları inşaatın teslim edilme süreçlerinde inşaata giderek denetler. Yani inşaatın başında sürekli her an durması kanunen uygun değildir. Örneğin bir imalat bitmişse, bir beton dökeceğiniz bir imalat başlamışsa veya bir tuğla duvar imalatı başlamışsa, bitmişse biz gidip bitmiş imalatı onay verdikten sonra bir sonraki imalata geçilir. Yani hmm. dolayısıyla her zaman bir kontrol mekanizması, bir denetim mekanizması vardır. Şantiye mahallinde ise görev alan teknik personeller ayrıdır. Bunlar şantiye şeflerinden oluşur veya bir alt teknik ekiplerden oluşur. Bu ekipler de inşaat mahallelerinde bulunurlar ve inşaatları yapı denetim kuruluşlarına teslim eden son teknik personellerdir. Yapı bittikten sonra, yapının kontrolleri de tamamlandıktan sonra yapı yapı kullanma izin belgesi alır. Vatandaşlarımız bunu oturma raporu olarak bilirler. Oturma raporu alındıktan sonra yapı ile ilgili olarak yapı denetim kuruluşunun e, hizmeti bitmez Ayşegül Hanım.
Hı hı.
on beş yıl boyunca yapı denetim kuruluşları yapılarla ilgili karşılaşacak herhangi bir sıkıntıdan dolayı da kanunlarımız çerçevesinde e, sorumlu.